Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Konumuz A I kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene sizlere çok güzel makaleden video oluşturabileceğiniz ve aynı zamanda mükemmel bir A I e, karakterin e, seslendirmesiyle oluşturulmuş, arka planında, background'da olan bir video hazırlama programı olan e, Synthesia A I programını, e, sitesini size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Bu sitenin birçok A I e, programına veya sitesine göre ne farkı var diye sorarsanız, biliyorsunuz ki arkadaşlar, e, birçok platformda A I sistemler yeni olduğu için multilanguage olmuyor. Olsa bile Türkçe dil desteği maalesef çoğunluğunda olmuyor. Synthesia A I'da en büyük özellik şu diyebilirim ki hem erkek hem de bayan olarak, kadın olarak e, çok güzel insan sesine en yakın şekilde bir seslendirme A I e, seçeneği mevcut arkadaşlar. Bunun için de birçok içerik oluşturucu için mükemmel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Ücretsiz bir yapay zeka videosunu oluşturalım hep beraber. Sizlere nasıl yapıldığını göstereyim. Sizler için de e, güzel bir şekilde anlatmış olurum herhalde. E, şöyle söyleyeyim, ücretsiz olan kısmını denemek istiyorsanız, videoyu tanımak istiyorsanız iltifat kısmını seçin, yoksa kurumsal bir mail adresi istiyor arkadaşlar. Eğer kurumsal bir mail adresiniz varsa istediğiniz demoda yapabilirsiniz değerli dostlarım. Ee, ne diyor? yirmi dokuz karakter çokmuş. Hemen şöyle bir cümleyi silelim. Hmm, on yedi karakter daha dediğine göre o zaman şurayı alalım, konuyu kapatalım. Evet arkadaşlar, geldiniz buraya. Çok hızlı bir şekilde buraları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Buna istediğiniz cevabı yazabilirsiniz. Ve geldik. Bunları da girdikten sonra arkadaşlar Generate Free Video diyoruz arkadaşlar. Ve şu an videomuz üretiliyor. Videomuz üretildikten sonra Synthesia A I bize mail olarak videomuzu gönderecek ve biz onun nasıl bir e, video oluşturduğunu sadece küçücük bir makalemizden görmüş olacağız arkadaşlar. Tabii ki bunun şu an biz e, ücretsiz denemesini yaptığımız için Belli bir karakter girebiliyoruz ve video arka fonlarını ayarlayamıyoruz. Ama siz bunun ücretsiz değil de e, ücretli bölümünü kullanırsanız arkadaşlar tabii ki e, makale sayınızda sıkıntı olmayacaktır. E, şekli değiştirebilirsiniz, avatarı değiştirebilirsiniz. Avatarlar kesinlikle dudak okur şekilde, güzel bir şekilde anlatıyor konuyu. Hepimiz de daha iyisini görmüş olacağız. Hadi bakalım bize neler yapmış Synthesia.
Our topic is A I.
Evet arkadaşlar, Synthesia bizim videomuzu hazırladı ve mail olarak attı. Hemen biz de onu izliyoruz.
Kullanımıyla ilgili endişeleri ele almak önemli olsa da, inovasyonu ve ilerlemeyi yönlendirme potansiyelini de kucaklamalıyız. Kullanım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki hem avatar bize çok rahat bir şekilde, güzel bir şekilde konuyu anlatabiliyor. Çok küçük bir tekste bile e, neredeyse dudaklarını okuyormuşuz gibi bir e, hissiyat bile yaratıyor arkadaşlar. Arka background'da sizin istediğiniz yazılar geçebilir veyahut da siz arka bir e, videoya bu, böyle bunun gibi bir avatar koyup bunu seslendirebilirsiniz ve mükemmel içerikler yaratabilirsiniz. Kendinizi çekmek zorunda kalmazsınız veyahut da çok farklı içerikler üretiyorsunuzdur. Sizin e, karakteristik yapınız buna uygun değildir ve ona uygun bir avatar arıyorsunuzdur arkadaşlar. Bu program tam olarak size hitap ediyor o zaman demektir. Benim birçok işime yarayacağını düşündüğüm için ben kendim indirdim. Sizden de tavsiye ediyorum. İşine yarayacak olanlar için. Ee, ileriki bölümlerde bununla ilgili daha kaliteli videolar hazırladığımda da bu programın üzerinden tekrardan bir video oluşturacağım ve bunu bununla yaptım arkadaşlar. Bakın görün örneklerini gibi seçeneklerde sizlere hazırlayacağım. Hepinize iyi günler diyorum. Konu A I ise kanalıma abone olup ve bildirimleri açmanız yeterli. Hepinize iyi günler diliyorum.